Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte taksici olacağız. Yani taksi şoförü olacağız. Arkadaşlar burada benim iki tane arabam var. Bu arabalarla sokaktaki rastgele e, taksi isteyenleri taksimize alacağız. Yani abi mesela bu yolda bir tane biri var. Böyle bir kadın. Bu kadını alıp istediği yere götürüyoruz. Şurada zaten bir tane şey var. O zaman abi başlayalım hemen. Benim bu arabam daha iyi. Bu arabayı çıkartacağım yani ilk önce. Abi az önce konuştuğum gibi ben bu kadını hemen alacağım. Mesela bak şu an abi haritada gözüküyor mesela nereye gitmek istedi. Hemen ben oraya gideyim. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok az kişi abone olup like atıyor abi. Yani gerçekten çok az. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Neyse abi devam edelim. Bu kadını bıraktık. Ben şuradaki ben şuradaki insanları alacağım. Evet abi bakalım nereye gitmek istiyor. Abi vallahi yolları bayağı ısınmış. Neyse abi gideriz. Hemen gidiyoruz şöyle. Abi hızlanalım biraz. Bir, abi, bu arada arkadaşlar mesela şehri geçtiğimizde para kazanıyoruz. Ve para kazandıkça araba alabiliyoruz. Mesela benim şu an beş bin sekiz yüz param varmış. Onunla araba alabilirim. Arkadaşlar mesela şu an benim beş bin sekiz yüz param varmış. Onu istersem araba alabilirim ama kötü araba alırım. O yüzden paramı biriktireceğim. Neyse abi çok konuşmadan şöyle gidelim şuradan. Şöyle gidelim. Evet devam ediyoruz. Şuradan hemen geçiyoruz. Zaten abi nereye gideceğim gözüküyor. Ben hemen oraya gideyim. Şöyle gidelim de çarpmayalım hiçbir yere, bekle yavaşça. Şöyle gidelim. Abi dur, yolu kaçırdık ama neyse benim için sıkıntı değil. Ben direkt buradan aşağı atlarım ve tamam iyiyim, hala iyiyim. İnşallah yolcuya bir şey olmamıştır. Abi herhalde şu an içeride yolcunun bütün kemikleri kırıldı. Neyse bırakalım hemen. Ve bize bayağı para verdi. dört yüz dolar falan verdi. Neyse abi de ben tekrar bu kişiyi alacağım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmayın, bakın. Bu arkanızda bir tane plaka var. Bu plakada mesela üç nokta üç yıldız diyor. Ve bu, bu adamların üstünde böyle yıldızlar var. Benim yıldızım onu geçmediği için onu alamıyorum. Beni istemiyor. Yani usunun kısası yıldızından düşük insanları alamıyorsunuz. Bu kadar. Neyse abi biz şöyle devam edelim gitmeye. Abi bekle. Hız yaptığım için polisler beni kovalıyor şu an. Bekle. Polislerden kaçmamız gerek ama polislerden kaçmak doğru bir davranış değil. Biz oyunda bunu yapıyoruz da abi. Beni bırak ya. Ya polis gider misin be polis? Polis git buradan. Ya polis de ne şeymiş ya abi, bırakmadı. Hemen abi polise yakalanmadan gidiyoruz. Abi bekle bekle. Al hadi iniyorsan in çabuk, polisler geldi. Ya polis gideyim daha ben burada kaldım, yakalandım ya. Şimdi yakalandığım için polisten çıktım. Neyse abi biz taksi, taksiciliğimize devam edelim. Hemen devam edelim. Demek ki çok hızlı yapmamak gerekiyormuş. O yüzden yavaş gideceğim. Hemen bir yolcu bulalım. Ee, kim var? Mesela şunlara puanımız yetiyor ama herhalde onları ben taşıyamayacağım. Çünkü çok fazla kişiler. Mesela bu e, iki nokta dört puan. Ben bunu alabilirim. Hemen gelsin istediğin yere götüreyim. Hemen abi gidelim şuradan. Şöyle yandan. Sonra buradan. Zaten burada gö- gösteriyor nereye gideceğimizi. Şöyle e, bir yerlere çarpmadan gidiyoruz. Ben çok güzel bir şoförüm ya. Baksana. Yolcunun kemiklerini kırıyorum yani. Az önceki yolcu yaşıyor mu bilmiyorum ama Umarım yaşıyordur ya. Neyse abi başka bir yolcu alalım. Gel buraya. Hemen bu adamı alalım götürelim istediği yere. Hemen abi şuradan gidiyoruz. Şöyle gidelim. İnşallah polis çıkmaz. Yine, ko yine kovalamazlar beni. Neyse abi şuradan gidelim. Yavaşça şöyle tamam devam. Şimdi şöyle her yere çarparak gidiyoruz. Şöyle şurada dursa çok iyi olur ama durmaz. Evet yolcu inerse mutlu olurum. Hemen abi bir yolcu arayalım. Şöyle burada e, puanımı yeteceği yolcu var mı? Yolcu yok. Şuradaki yolculara da bakalım. Belki benim puanım yetiyordur onlara. Yet abi vallahi hiçbirine puanım yetmiyor. Ama belki şunlara yetebilir. Şunlara da bakalım şöyle. E tamam bu ne yetiyor? Hemen alalım. Abi alamadık çünkü onlar çok fazla kişiler var ve aracıma sığamazlar. Mesela abi on- onlar da sığamıyor. Bakıyorum buradan başka biri yok. Şöyle şuradan gideceğim. Yavaş ol yavaş ol. Neyse devam edelim. Abi niye kimse yok ya? Bunu da alamıyorum. Biri çıksın artık. Aa şunu alırım. Aa, bunlar da sığmaz ki. Evet abi bunlar da sığmaz. Aa bunlar sığar. Bunlar sadece dört kişi. Abi nasıl? dört kişi sığmadı. Arkadaşlar benim puanımın yeteceği tam biri buldum. Hatta benim puanım üçte üç. Bunun puanı da üçte üç. Hemen gel buraya. Evet abi bakalım nereye gitmek istiyormuş. Şuraya gitmek istiyormuş. Hemen gidelim buradan. Şöyle gidelim. Şöyle çok hız yaparak gidelim tabii ki de polisler bizi kovalasın. Şöyle şuradan gidiyorum abi. Sonra şuradan döneceğim. Şöyle gideyim. Evet biraz. Evet abi tam şurada bekle. Hemen abi buradan devam ediyorum. Hemen abi çarpacak bir şekilde gidelim. Ama arabam buradan çıkamıyor ki ya. Hızı yetmiyor. Bakın böyle burada kalıyor. Aa çıktı mı? Lan çıktı. Ama ben buradan nasıl geçeceğim? Sonsuza dek burada kaldım. Arabadan mı çıkacağım? Taktiğim var bekle. Ama abi yolcu gitti ki. Yolcu çoktan gitti arabayı sildiğim için. Neyse abi arabamızı hemen alalım, sürmeye devam edelim. Başka yolcu bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Abi herhalde burada hiçbir yolcu yok. Bekle. Burada bakalım bu araba ne kadar hızlı gidebiliyormuş. Bayağı hızlı gidiyor bu araba. Bakın abi şu an rastgele yerlerde gidiyorum. Vın vın. Evet abi devam edelim. Şu an bu usta bir yere çarparsam herhalde hem ben hem de duvar kırılır. Bu yüzden çarpmayacağım. Umarım. Abi bekle, yamuk yola geldik. Benim yamuk yol çok kötüdü. Abi dur. Bekle. Abi kontrol edemiyorum dur. Araba araba rastgele yerlere gidiyor. Abi herhalde çarpacağım. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman diğer videoda görüşürüz.